Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağrı Sarı. Bu dersimizde iki bin yirmi iki yılında iptal edilen K P S S lisans sınavındaki sözel mantık sorusunun çok benzerini çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, karmaşık bir sorudur, bilginiz olsun. Gerçekten de karmaşık bir soru ama merak etmeyin. Her şeyi tane tane anlatacağım. Hangi verinin nereden ve nasıl geldiğini güzelce izah edeceğim. Ancak sizlerden bir ricam var. Arkadaşlar lütfen ben dersimi sonlandırana kadar sizler de sonlandırmayınız. Rica ediyorum. Çünkü çok değerli hamleler yapacağız. Buyurun başlayalım. Bir okulun cumartesi ve pazar günü düzenlenen meyve toplama faaliyetine Y ve Z şubeleri katılmış ve faaliyet kapsamında armut, çilek, erik, fındık, kayısı, limon ve şeftali türünde meyveler toplanmıştır. Faaliyete ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir demiş bize. Harika. Hemen veri sayılarımızı bir kontrol edelim. Arkadaşlar yedi çeşit meyvemiz var. iki farklı günümüz ve iki farklı şubemiz var. Güzel. Ve sorunun hikaye kısmına baktığımızda bunun bir sıralama sorusu olmadığını görüyoruz. Bu bir tablo sorusu sevgili dostlar, bunu fark ediyoruz. Çünkü sıralama sorusu olsaydı birinci, ikinci, üçüncü gibi tabirler kullanabilirdi. Bir yere geliş sırası, bir alışveriş sırası ve benzeri. Yani bir şeylerin sırasından bize söz ederdi değil mi? Hiçbir şekilde söz etmediği için anlıyorum ki bu bir tablo sorusu. Ve ben tablo sorularımda tablomu neye göre oluştururum? Arkadaşlar benim taktiğim şudur, hatırlayalım şimdi. Kişi sayısı üçten fazlaysa kişilere göre tablo kurma, kişileri tabloya yerleştir. Taktiğimiz buydu sevgili dostlar, hatırladınız. Ama hocam bu soruda hiçbir şekilde kişi yok ki. Haklısınız. Ahmet, Ayşe gibi kişilerden söz edilmediyse verice, sayıca veri sayısı fazla olanlar aslında kişiler demektir. Yani ben bu tablomu meyvelere göre kurmayacağım. Başka şeylere göre tablomu kurup meyvemi o tabloma yerleştireceğim. Buradan hareketle o halde diyorum ki cumartesi ve pazar şeklinde yazdım. Ve dedim ki arkadaşlar Y ve Z şubeleri dedim. Ve bunların karışmasını engellemek için hemen arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çiziyorum. Ve görmüş olduğunuz kutucuklarıma meyvelerimi yerleştireceğim ve ben bu işi bitireceğim. Anladınız mı? Hocam Y, Z, cumartesi pazar yapsaydık ne olurdu? Aynı şey olurdu. Güzel gönlünüz nasıl istiyorsa sevgili dostlar. Rahat olun. Peki şimdi ilk maddem. Her bir meyve türü bir defa toplanmıştır. Aklımda. Yani toplamda yedi kontenjanım var. yedi meyve kontenjanım var gibi düşünebilirsiniz. Toplam yedi tane meyve kullanma hakkım var daha doğrusu. Bu ifade oldu. Dolayısıyla bu maddeyle işim bitti aklımda. Pazar günü toplam üç türde meyve toplanmış. Güzel. Pazarın kontenjanı verilmiş. Toplamda üç meyveymiş. Kontenjan verilmişse onu derhal yazın. Çünkü kontenjanlar candır biliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda yedi meyvem olduğuna göre, üçü pazar günü olduğuna göre küçük bir matematik işlemiyle cumartesi gününe dört meyve kaldı mı? Kaldı. Süper. Harika matematiğimi konuşturdum yine değil mi?
Peki arkadaşlar, burası da gitti. Y şubesi toplam dört türde meyve toplamıştır. Y'nin kontenjanı dörtmüş, o zaman Z'nin kontenjanı da üç olmaz mı? Yine yediden dört çıktı, üç kaldı muhabbeti. Z şubesi pazar günü sadece bir türde meyve toplamıştır. Z şubesi pazar günü, yani şurada görmüş olduğunuz kutucuk sadece bir arkadaşlar. Öyle değil mi? Burası da gitti ve burada bir frene basalım lütfen. Şimdi şu kutucukların arkadaşlar kontenjanlarını bir bulmaya çalışalım. Bakın neler oluyor şimdi. Pazar toplamda üç meyve var. Biri Z şubesinde ise o zaman Y şubesine iki tane kalır. Y şubesinin toplam dört meyvesi var. İkisi pazarsa ikisi cumartesi olur. Z şubesinin toplam üç meyvesi var. Biri pazarsa iki tanesi de cumartesi günü olur. Ya da cumartesi toplam dört meyve vardı. İkisi Y şubesinde ise Z şubesine de iki tane kalır. Bu şekilde de bulabilirdik. Harika. Şimdi kontenjanlara ulaştığımıza göre kendinize güveniniz deli gibi artsın arkadaşlar, tamam mı? Deli gibi arttırın güveninizi. Çünkü sırtınız yere gelmeyecek. Rahat olun arkadaşlar, tamam. Şimdi geldim buraya. Erik ile kayısı aynı şube tarafından farklı günlerde toplanmıştır. Değerlendirelim. Erikle kayısı aynı şubede olacakmış ama farklı günlerde. Eğer Y'de ise biri burada, diğeri burada. Z şubesinde ise biri burada, diğeri burada olacak. Öyle değil mi? Aynı şube farklı günlerdedir. Olasılık çok. Olasılık çoksa arkadaşlar doğrudan doğruya yazmaya başlamayın. Çünkü bir şeyleri silmek zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle sevgili dostlar alın bunu yuvarlak içine ve geçin. Geçtik. Armut ile fındık farklı şubeler tarafından aynı gün toplanmış. He. Armutla fındık farklı şubeler tarafından aynı gün. Şimdi armutla fındıktan bir tanesi Y'de, diğerisi, diğeri ise Z'de olacakmış değil mi? Fakat bunlar aynı gün toplanacakmış. Yani biri burada, diğeri burada olabilirmiş veya biri burada, diğeri de burada olabilirmiş değil mi? Tamam, yine çok olasılık var. Tamam mı arkadaşlar? Bu nedenle aldım bunu da yuvarlak içine geçtim. Korkmayın, endişelenmeyin. Sözel mantığın arkadaşlar en büyük handikapı endişelenmektir, tamam mı? Paniklemektir. Asla paniklemeyin. Soru kendisini bir yerde ele verecek ve sen orayı yakalayacaksın, korkma. Geldim son maddeme. Çilek ile şeftali cumartesi günü aynı şube tarafından toplanmıştır. Şimdi yani çilekle şeftali cumartesi günündeymiş. Ya burada ya da buradaymış arkadaşlar. Çünkü aynı şube tarafından toplanmış. Bunda da olasılık var. Güzel. E hocam ne olacak şimdi?
Kral taktikte kullanamıyoruz. Kral taktiğimi hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız ben hemen şöyle kısacık bir hatırlatayım. Bir kişiden birden çok defa söz ediliyorsa ya da bir veriden birden çok defa söz ediliyorsa sorunun kilit noktası orasıdır. O iki bilgiyi birleştir ve sorunun çözümüne yönel. Taktiğimiz bu. Ancak böyle bir veri de yok sevgili dostlar. Yani atıyorum şeftaliden iki kere söz edilmiyor ya da başka bir şeyden. Böyle bir şey de yok. Tamam. O zaman arkadaşlar yapmanız gereken hamle, görmüş olduğunuz bu olasılıklar var ya, olasılıklı maddelerimiz var ya şunlar. Bunları Bunlar, bunları kullanmaya başlayacaksınız. Ama nasıl? Şimdi dikkat hocam, kullanmaya başlayacaktık da baştan niye başlamadık? E nedenlerimiz var. Her olasılığı doğrudan doğruya kurmaya başlarsanız bu defa ötekilerin olasılıklarını görememek ya da öteki olasılıklarını yazarken bazı şeyleri silmek zorunda kalırsınız da bu nedenle yapmadık. Arkadaşlar şimdi benim mantıklı bir şekilde düşünmem gerekiyor. Öyle bir karar vermeliyim ki hangisiyle başlarsam ötekileri yerleştirebilmem daha kolay olacak. Buna karar vermem lazım. Ve bakın şimdi bu maddede ve bu maddede hiçbir şekilde günler belli değildi. Öyle değil mi? Ama son maddemizde, yani başlamam gereken maddemin olduğunu anlatıyorum size. En azından günü belli, cumartesi günü. O zaman ben çilekle şeftaliyi alayım. Cumartesi günü aynı şube tarafından toplanmıştır diyordu değil mi? Ya burada ya da burada olacaktı. O zaman alıyorum arkadaşlar. Buraya ve buraya yazacağım. Öncelikle diyorum ki istediğiniz gibi yazın. Hadi ben de buraya yazayım. Çilek ve şeftali şeklinde ben buraya yazdım sevgili arkadaşlarım. Peki bu durumda bu kutucuğun kontenjanı kapandı mı? Kapandı. Hemen bir tik attım. Artık buraya bir şey yazamayacağım. Şimdi beni can kulağıyla dinliyorsun. Buraya da yazmam gerekiyor. Yazdığımı varsay. Daha sonra erikle kayısı, armutla fındık olasılıkları kendini göstermeye başlayacak ve karman çorman olmayacak mı burası? Kaldı ki sınavda tek renk kalem kullanıyorsun. Karman çorman olacak. O zaman bunu önlemek için hemen şuradaki müsait bir yere bir tablo daha çiz hızlıca, tamam mı? Ve ondan sonra tıkır tıkır götür. Biliyorsunuz ki ben tek tabloda olayı hallediyorum. Ama soru karmaşık ve sınavı, sınav anında görüyorum soruyu. Daha net görebilmeliyim ve bayağı bir olasılık var. Eğer böylesine olasılıklarla örülü bir soruysa ikinci tabloyu kurmaktan hiç arkadaşlar geri kalmayın. Bunu yapabilirsiniz. Hadi yapalım şimdi. Yazıyorum tekrar sevgili dostlar şöyle hızlıca. Cumartesi dedim, pazar dedim. Yine Y dedim, Z dedim. Hemen dostlarım olabildiğince hızlı yazmaya çalışıyorum.
Şu şekilde gördüm. Kontenjanlarımı da hemen belirtiyorum. iki, iki, bir, iki. Artık şuraları yazmama gerek yok. Şu kontenjanlar benim için çok değerli. Şimdi hamlemi yapıyorum. Hani buraya yazacaktım ya. Artık buraya yazmıyorum da bu tablomda buraya yazıyorum. Yani çilek ve şeftali şeklinde yazdım sevgili arkadaşlarım. Bu durumda da galiba bu kutucuğun kontenjanı doldu. Bana söyler misin arkadaşım? Çilek ve şeftaliyi kullanabileceğim her şeyi kullandım mı? Kullandım. O zaman çilek ve şeftali ile benim işim bitti mi? Bitti. Bu maddeyle de işim bitti mi? Bitti. Süper. Şimdi geri kalan maddelerimde artık istediğim gibi hareket edebileceğim. Erikle kayısı aynı şube tarafından. Erikle kayısı aynı şubede olacak. Farklı günlerde toplanacak. Yani biri cumartesi, diğeri pazar olacak. O zaman biri burada, biri burada olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Öyle değil mi? O zaman yazıyorum. Erik diyorum ve kayısıydı, öyle değil mi? Hemen kayısıyı da aynı şekilde yazdım. Peki hangisi cumartesi, hangisi pazar belli mi? Belli değil. Hiç önemli değil. Neydi taktiğimiz? Hemen biz bunu böyle bir parantez içine alırdık. Öyle değil mi arkadaşlar? Böylece aynı tip parantez içindekiler birbiriyle yer değiştirebilirdi ve ben bunun bir olasılık olduğunu yakalardım. Geliyorum ikinci tabloma arkadaşlar. İkinci olasılık tabloma geldim. Erik ve kayısı muhabbetine bakıyorum aynı şekilde. Biri burada, diğeri de burada olabilir değil mi? Aynı hamleyi buraya da yapıyorum. Erik ve kayısı yine birbiriyle yer değiştirebilir diyorum. Şu şekilde değiştirdiğimi gördüm. Bu defa burada şurası kapanmış oldu arkadaşlar. Çünkü buranın kontenjanı birdi, öyle değil mi? Süper. Erik ve kayısı ile ilgili yapabileceğim tüm hamleleri yapıp bitirdiğim için hemen bu iki arkadaşın da üstünü çizdim ve bu maddemin de işimin bittiğini gördüm. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Güzel. Şimdi ne oldu? Şöyle oldu. Bu birinci olasılık tablom, bu da ikinci olasılık tablom oldu sevgili dostlar aslında. Ve kaldığım yerden de devam ediyorum. Olur mu? Şimdi baktığım zaman sevgili arkadaşlarım, demiş ki armut ile fındık farklı şubeler tarafından aynı gün toplanmış. Şimdi bir kere armutla fındığın aynı gün olması lazım. Aynı gün olacak ve farklı şubelerde olacak. Biri Y'de, biri Z'de ama, ama aynı gün. Yani biri burada, biri burada olabilecek mi bu olasılığıma göre? Bakıyorum. Olamıyor çünkü burası dolu, öyle değil mi? O zaman birini buraya, diğerini buraya yazabiliyorum. Hemfikir miyiz? Evet. Şimdi yine bunlar da birbiriyle yer değişebilecek değil mi arkadaşlar? O zaman bu ikisiyle erik kayısı olasılığı karışmaması adına ne yapacağız? Köşeli parantez kullanacağız. Hadi o zaman gelin artık ben rengimi de değiştireyim isterseniz. Şöyle yapalım.
Tamam. Neydi bunlar? Armutla fındıktı. Diyorum ki armut eğer buradaysa şöyle köşeli parantez içine aldım. Fındık da sevgili dostlarım buradadır, öyle değil mi? Yine hemen şöyle bir köşeli parantez içine aldım. Armutla fındık birbiriyle yer değiştirebiliyor mu? Evet. Ve şu kutucuğun kontenjanı kapandı mı? Kapandı. Burası kapandı mı? Kapandı. Aynı hamlemi şimdi ikinci olasılık tablomda yapmaya çalışacağım. Aynı gün farklı şubeler. Bakıyorum ki burası dolu olduğu için cumartesi gününe yazamıyorum. Öyle değil mi? Böyle bir durum. Bakıyorum ki pazar günü kayısının olduğu yer, yani şu göstermiş olduğum yerde kapalı. E, dolayısıyla buraya da yazamıyorum. E demek ki benim böyle bir olasılığım yokmuş diyorum arkadaşlar. Tamam. Sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, ben size en başından bunun olmayacağını göstererek anlatabilirdim ama çok karmaşık olacaktı. Bunu kasıtlı olarak yaptım. Bilerek anlatmadım ve sınav anında da bunu fark edemeyebilirdiniz. Ama hızlı hızlı yaptınız zaten. Tamam, ben size anlatıyorum ama uzun sürüyormuş gibi geliyor. Kendiniz bu hamleleri yaparak çözdüğünüzde çok daha kısa sürede çözüyorsunuz, artık biliyorsunuz bunu. Dolayısıyla aslında bir zaman kaybı yaşamadınız sevgili dostlar. İçiniz rahat bir şekilde ilerlediniz ve fark ettiniz ki böyle bir olasılık yokmuş. O zaman bunu ben atıyorum. Tek olasılığım arkadaşlar burasıymış. Yani tek tabloluk aslında bir soruymuş. Bunu fark ediyorum ve kaldığım yerden de devam ediyorum. Artık şurayı temizleyebilirim. Hiç böyle arkadaşlar şöyle yapayım ben de. Hiçbir şekilde dikkatiniz artık dağılmasın istiyorum. Olay bitti. Sadece bu şekilde çözeceğiz sorumuzu. Tamam mı dostlar? Şimdi o zaman buyurun gelsin. Ben yine şuradan farklı bir renk seçeyim. Arkadaşlar armut ve fındıkla da işimiz bitti. Çünkü yapabileceğimiz her şeyi yapmıştık. Lütfen bana kızmayın, olur mu? Hocam baştan niye böyle anlatmadın diye. Çünkü arkadaşlar ben size balık tutmayı öğretiyorum. Biliyorsunuz balık vermiyorum size. Bunu görmeniz gerekiyordu. Bu işte sizin için muazzam bir tecrübe oldu. Bana katılıyor musunuz bilmiyorum ama lütfen yorumlarda benimle paylaşın, olur mu? Sizleri incittiysem kusura bakmayın ama bu bir incitme değil. Bu tamamıyla mesleğimin ve işimin bir gereği sevgili dostlar. En doğruyu sizlerle paylaşmam gerekiyor bu sebeple. Soruma dönüş yapıyorum. Veri sayılarımı kontrol ettiğimde ve kalan verilerime baktığımda şurada sadece bir limon görüyorum ve gördüğünüz gibi kapalı kapalı kapalı, sadece şu kutucukta bir meyvelik yerim var. Demek ki limon buradaymış diyorum sevgili arkadaşlarım ve bu o zaman banko mu? Evet, banko. Ve çilek ve şeftaliye dönelim mi şimdi? Dikkat edin, çilek ve şeftali de demek ki banko muymuş? Bankoymuş. Hemen Yıldız işareti atıyorum ben. Bu benim banko işaretim. Banko kesin bilgi demektir. Çünkü artık ben çilek ve şeftalinin burada kesin olduğunu gördüm. Şurada olamayacağını gördüm az önceki tablomdan hareketle. Banko olduğunu yakaladım. Limon kalan son meyveydi. Banko olduğunu yakaladım. Ancak erik kayısı olasılığıyla armut fındık olasılığı aynen devam ediyor sevgili dostlar. Harika. Soru bitti. Ama şimdi sorularına geçiş yapacağız. Lütfen arkadaşlar oraları da dikkatli dinleyin. Ben ekranımı temizlerken siz de kanalıma abone olup videomu hemen beğenmeyi ihmal etmeyin. Hatta arkadaşlar kaydedin, paylaşın. Böylelikle başka arkadaşlarımız da yararlansın. Onlara da hitap edebilelim sevgili dostlar. Şimdi geçiş yapıyorum soruma. Birinci sorumuza bakalım. Hazır mıyız? Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Limon cumartesi günü toplanmıştır. Bakınız zaten banko işaretledim. Ama bilirsiniz ki ben diğer seçenekleri de izah ederim. Hani olur ya, belki kaçırdığınız bir yer olur o nedenle. Kayısı pazar günü toplanmıştır. Arkadaşlar kayısı evet pazar günü toplanmış olabilir ama erikle yer değişebiliyor bakınız. Aynı tip parantez içinde değil mi? Normal parantezde. Haliyle cumartesi olma ihtimali de var. Bu nedenle kesin olarak doğru diyemiyoruz. Erik pazar günü toplanmıştır. Aynı sebepten dolayı yer değişebildiği için kayısıyla hemen götürüyorum. Hem cumartesi de olabilir, pazarda olabilir. Gördünüz mü? Yani kesin olarak doğru diyemem. Doğruluk payı var ama cumartesi olma ihtimali de var eriğin. Fındık cumartesi günü toplanmıştır diyor. Bakalım fındık neredeydi? Şuradaydı. Hayır, fındık pazar günü toplandı. Armutla yer değiştirse bile daima pazar günündeler. Bu kesinlikle yanlış. Armut cumartesi günü toplanmıştır. Aynı sebepten dolayı bakınız pazarda olması gerekiyor ve yanlıştır diyor. Buna göre fındık, kayısı, şeftali türündeki meyvelerden hangileri Y şubesi tarafından toplanmış olabilir? Yani şu kısma bakacağız şimdi. Fındığa bakalım. Fındık ve armut birbiriyle yer değiştirebiliyor. Değiştirmesi durumunda Y şubesi tarafından toplanmış olabilir. Öyle değil mi? Bu nedenle fındığı aldım. Kayısıya bakalım. Kayısı zaten arkadaşlar kesinlikle Y şubesinde ama cumartesi mi pazar mı belli değil. Tamam. Bu nedenle kayısıyı da aynı şekilde aldım. Şeftali, şeftali ise kesinlikle Z şubesinde alamıyorum. bir ve iki sorumuzun doğru cevabı oluyor sevgili arkadaşlarım. Peki hemen üçüncü ve dördüncü sorularımla devam edeceğim. Üçüncü sorum, tüm meyvelerin toplandıkları günlerin ve meyveleri toplayan şubelerin tam olarak bilinebilmesi için hangisinin bilinmesi yeterlidir? O zaman bana Görmüş olduğunuz gibi armut fındık ikilisinden ya da erik kayısı ikilisinden söz etmesi lazım. Bunlardan yani ya erik ve kayısıdan birini söyleyecek ve de armut ve fındıktan birini söylemesi lazım. Bakalım. Şeftali toplanan günün, bakıyorum ben şeftali toplanan günü zaten biliyorum, banko cumartesi, o zaman benim bununla işim yok. Benim buradaki erik, kayısı, armut, fındık olasılığımı ortadan kaldırmadı yani, değil mi? Erik toplanan günün, bakıyorum. Erik toplanan gün, evet benim buna ihtiyacım var. Cumartesi mi yoksa pazar mı? Buna ihtiyacım var. Şurası eyvallah. Armut toplayan şube. Bakalım armut toplayan şube, evet benim buna da ihtiyacım var. Eğer ben armutun hangi şube, örneğin Y şubesi tarafından toplandığını bilirsem fındık Z şubesi tarafından pazar günü toplanmış olur, öyle değil mi? Ve aynı zamanda erik toplanan gün demişti. Eriğin örneğin cumartesi olduğunu bilirsem kayısının da pazar günü olduğunu bilirim. Her şey ortaya çıkar. Bu nedenle sorumun cevabı olur. Peki diğer seçeneklerimi de inceleyeyim. Çilek toplanan gün. Ben bunu zaten biliyorum, cumartesi. Yine bu olasılıklarımı ortadan kaldırmadı, elensin. Armut toplanan gün. Armut'un ben gününü biliyorum. Pazar günü zaten, o kesin kurtarmadı bana, armutun şubesi lazım. Öyle değil mi? O yüzden bu da elendi. Fındık toplanan gün. Bakıyorum ben aynı şekilde fındığın gününü yine biliyorum. Demin yaptığım armut açıklamasıyla aynı olduğu için eliyorum sevgili arkadaşlarım. Hangisi kesin olarak yanlıştır diyor son sorumuz. Z şubesi çilek toplamıştır. Bu kesinlikle doğru, bakınız banko. Y şubesi armut toplamıştır, bakıyorum. Armut'un Y şubesinde olma ihtimali var. Bu nedenle ben buna kesin olarak yanlıştır diyemem. Z şubesi kayısı toplamıştır diyor. Kayısıya bakıyorum. Z şubesinde olma ihtimali var mı? Hayır, yok. Çünkü kayısı, dikkat edelim, erikle yer değiştirebiliyor, öyle değil mi? Ve ne olursa olsun gördüğünüz gibi Y şubesinde. O zaman bu kesin olarak yanlıştır sevgili dostlar. Y şubesi limon toplamıştır diyor. Y şubesi banko limon topluyor. Bu kesin olarak doğru bir bilgi. Y şubesi erik toplamıştır. Bakıyorum erik, evet ne olursa olsun kayısıyla yer değiştirmiş olsa bile Y şubesindedir, öyle değil mi? Dolayısıyla kesin olarak doğrudur sevgili arkadaşlarım. Böylece iptal edilen e, K P S S'deki sözel mantık sorusunun da benzerini bir güzel çözmüş olduk, mantığını yakaladık. Değerli arkadaşlarım, videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.